Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane em, uzun uçan uçak yapımı yapacağız. Uzun uçan derken güzel bir uçak yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kağıdımızı şu şekilde katlıyoruz. Evet arkadaşlar. Katladık ve buraya bastırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. Ve bunu şöyle tutup şurayı bastırıyoruz buraya ve bunu böyle katlıyoruz. Arkadaşlar. Evet, katladık arkadaşlar ve bunu açıyoruz. Şurayı şu şekilde katlıyoruz. Çizgiye göre. Sonra bunu da açıyoruz. Gene çizgiye göre katlıyoruz. Sonra bunu açmadan arkadaşlar şöyle tutuyoruz. Arka tarafına çeviriyoruz ve şöyle katlıyoruz kağıdımızı. Evet arkadaşlar, katlıyoruz. Ve iyice bir bastırıyoruz. Bastırdık. Sonra arkadaşlar sizde böyle bir şey oluşmalı. Burayı açıyorsunuz. Full açıyorsunuz. Ve arkadaşlar sonra buraya arka taraftan, yani şuraya basıyorsunuz. Şöyle basın. Ondan sonra şunu şu şekilde katlayın. Sonra bunu da bu şekilde katlayın. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle katlıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şurada çizgi belirli zaten. Oradan katlıyorsunuz ve buraya iyice bir bastırıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir çıkıntı olacak arada. Şu kısmı şuraya sokuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sokamadık. Şimdi soktuk. Evet. Tamam arkadaşlar, yaptık. Şurayı da aynı şekilde buranın arasına geçiriyoruz. Şöyle katlıyoruz. Evet arkadaşlar, katladık. Dur, katlayamadık. İçine girmedi. Girmek istemiyor galiba. Ama biz bunu zorla sokacağız.
Evet, ondan sonra bunu arkadaşlar şu şekilde alıyor. Geriye doğru şöyle katlıyoruz. Sonra şu şekilde arkadaşlar, ama ama şurada şöyle kalıyor. Kalacak şekilde katlıyoruz. Az bir şeycik böyle kalacak. Evet, şurayı da özen göstererek katlıyoruz. Evet arkadaşlar, katladık. Arka tarafı da oraya göre simetrik yaparsanız zaten hiçbir sorun kalmaz, olur biter. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir tane böyle bir uçak yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna arkadaşlar. Şuraları da şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu detayı unutmuşum. Evet, katlıyor. Aman katlıyoruz derken kaldırıyoruz sadece oralarını. Evet arkadaşlar, bunu da böyle havaya kaldırıyoruz biraz kanatlarını ki uçsun. Şimdi de uçuracağım arkadaşlar. Ben bunu nasıl uçuracağım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, uçağımız burada. Gördüğünüz gibi çok uzağa gidiyor uçağımız arkadaşlar. Gördünüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir tane daha atış yapsam mı diye düşünüyorum. Yapmayayım çünkü uçak kaybolmuş arkadaşlar. Görüşürüz.